Merhaba arkadaşlar, size Dünya Su Günü ile ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum.
Merhaba. Su hayattır. Su yaşamdır.
Su hayattır, su yaşamdır, su her şeyimizdir.
Dünyadaki yaşamın devam etmesi için suya ihtiyacımız vardır.
Dünyadaki yaşamımız devam etmesi için suya ihtiyacımız vardır.
Kıymetli.
Suyu tasarruflu kullanmalıyız.
Ne yapıyoruz?
Suyu tasarruflu kullanmalıyız, suyun kıymetini bilmeliyiz.
Evet. Şimdi şimdi e, nedir?
Sonra
Bitkimizi dikelim mi?
Evet. Şimdi e, şunu, evet, bunu çıkaracağız.
Çıkarıyorsun. Ben burayı açıyorum. Kaşıkla, evet.
Çıkardıktan sonra e,
Bu ne bitkimiz?
bilmiyor ki.
Karbon ayak izi. Değil mi?
evet, karbon ayak izi yazıyor burada.
Hı hı.
Bunu güneşe koyacağız.
Güneşe koyacağız.
Bunu e, güneşe koyacağız.
Sulayacağız. Sulayacağız. Ve oradan çiçeğimiz büyüyecek.
Sulayacağız. Evet, büyüyecek.
Evet.
Hı hı. Peki dünyadaki karbon, şey, karbondioksit kirliliğini önlemek için ne yapmalıyız Nilasu?
Bunu
Evet.
Toplu taşıma araçları kullanmalıyız, değil mi?
evet. Bunu sonra geri dönüm dönüşüm kutusuna
Dönüşüm.
Atalım.
atalım.
Evet,
Evet.
Evet.
suyumuzu dökelim.
Suyum.
Yürü sen bak böyle beraber. Evet, açılış yapıyoruz. Evet.
Hayat suyu döktünüz.
Evet.
Su hayattır, su
Baba yeter.
Yeterli mi?
yaşamdır.
Evet.
Evet.
Sonra ne yapacağız? Çiçeğimizi sık sık sulayacağız.
Tam böyle bastırmıyoruz.
Burada öyle yazıyor. Güneşe koyacağız ve sonra o çiçek açacak.
İleride durdurabilirsin.